Her şey boş, yeri tasarı yok. Bak büyüdün, sokakta masalın yok. Ah, kollarımdan öte saranın yok. Dirisin ya da ölü, arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Köydeki Lanet adındaki bir oyunda, İblis'in Tılsımı adındaki haritayı oynayacağız. Bir sonraki videoda da, hikaye modu kısmındaki bu bölüm 1 ve bölüm 2'yi oynayacağız. Yani bu oyunun 3 tane serisi gelecek, 2 tane hikaye modu, bir tane de İblis'in Tılsımı, yani 3 serilik video çıkacak. Sonra oyunun tüm levellerini oynayınca bu oyunu sileceğim. Neyse, dolaba orospu sokarmış gibi çok uzatık. Bu arada videoya geçmeden emeğimin karşılığını almam için videoyu beğenip kanala abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen oyuna başlıyoruz. Bu arada videonun başında videoda çok fazla küfür var diye yazıyor ama yine de ben bir daha hatırlatmak istiyorum. Videoda çok aşırı derecede küfür var. Rahatsız olan varsa çıksın, küfürden rahatsız olmayıp ama annesi veya babası kızan varsa da kulaklık ile izlesin. Lan amını siktiğim orospu çocuğu, annanı sikerim. Kendime sinirlendim lan, bir dakikadan uzun süredir konuşuyoruz, beklemekten sıkıldıysanız kusura bakmayın. Daha fazla videonun amını sikmeden oyuna geçsek iyi olur, hemen başladık. Şu an oyun açılıyor. Lan orospu çocuğu, inşallah kocaman telefonda bu amını parmakladığım oyun bile kasmaz çünkü oyun açılırken çok kasıyormuş gibi oldu. Lan her amcık kafasını yerle bir etiğimin oyununda neden not olmak zorunda, neyse yapacak bir şey yok, okumak zorundayız, hemen okuyorum. İblisler köyün yakınlarına 3 tane tılsım bıraktı. Tılsımları hemen bulup ayini gerçekleştirmelisin. Köyün kaderi bu basit göreve bağlı, her başlangıçta tılsımların yeri değişiyor. Tılsımları topladıktan sonra evin önüne gelip rejimi gerçekleştirip iblisleri köyden koymalısın. Duyduğuma göre tılsımlar kırmızı duman çıkarıyor, bulması belki de kolaydır ve kötü bir haberim var, sen bu tılsımları toplarken seni rahatsız edecekler, unutma bu geçici bir görev, bu görevi sık sık tamamlamalı ve iblisleri köyden koymalısın. Köyümüzün kaderi sana bağlı, bol şans. İyi bari orospu telefon bu götüne pandik atığın oyununda kasmıyor, o zaman kırmızı duman arayıp sonra kırmızı dumanın oraya gidelim. Aha şurada bir am deliği gördüm, onu almaya gidiyorum.
Fıtı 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 fıtı.
Bir tane bulduk bile, kaldı iki tane, hemen onları da arıyorum. Lan bu ne orospu, oyunu yapan akılsız mısın, bu ne lan, yan yana iki tane koymuş orospu evladı, son bir tane kaldı arkadaşlar. Oyun bu kadar çabuk biteceğini tahmin etmemiştim. Bir de kötü haberim var, seni arada sırada rahatsız edecekler dedi, hani hiç önümüze çıkmadılar, o yüzden amını sikmeden kaçsan iyi olur.
Fıtı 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 fıtı.
Lan bu ne, annanı yerden yere çarptım bile, annan cenaze evine doğru yol aldı lan, yarım saattir geziyorum bir türlü bulamadım.
Fıtı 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 fıtı.
Lan yarım saattir gözümüzün önündeymiş, hemen oraya gidelim oraya. Bu arada çok fazla fıtı fıtı sesi kullandım ama yapacak bir şey yok, tekrar kullanacağım, hemen gidiyorum.
Fıtı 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 fıtı.
Hemen geldim ve tılsımı aldım, bu ne la, bu yazı çıktı, okuyalım. Götleri topladın, şimdi am deliğine git ve annanı bozmak için orospuyu gerçekleştir. Şaka şaka kısaltarak okuyorum, gökyüzünden dev iblis gelecekmiş, o gelip bizi öldürmeden ayin gerçekleştirip büyüyü bozacakmışız. Lan bu ne, eşek kadar biri var burada, bildiğim göt deliği kadar, am deliği bile sıfır kalır yanında, bu nasıl bir boy? Bak garibi de ekrana sıçrama efekti yapmış, amını asırıp bağırıp acı çektirip sonra götünden siktiğim. Lan çok yaklaştı, hadi az daha hızlı git orospu karakter. Annanı sikiyim, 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 annanı tamam geldik, kusura bakmayın, yakalayacak diye korktum. Lan bu nasıl oyun bitişi, uzaya uçtuk. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada 2000 aboneye özel Korku Hastanesi 3 videosu gelecek, o yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere, güle güle, bay bay.